Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Ne yapacağız işte sonra oldum. Hani buradan bir yerlere gidebiliyoruz ya, bazı kurucuların falan bir yerlere gidebiliyoruz. Ben de bugün Admin, Flickr, Glitch ve Nimda'nın varsa eğer gideceğim. Önce Nimda'ya bakalım. sıfır sıfır sıfır. Yok. Admin'e bakalım. Admin. Yes. Admin'in var arkadaşlar. Bu arada Özgüç T V ile Maya'ya da bakacağız. Gidelim. Nimda'nın yokmuş arkadaşlar. Yapmamış Nimda. Hadi be. Bir gidemedik. <gasps> Ne yapmış? Admin burada mısın? Ay. Zıplayabiliyor. Ay hayalet koymuş. Bu nedir? Ay burada da parkur var. Ay bir dakika düşmeyeyim. Yapabilecek. <gasps> Yapacağım ben bunu. En son yapacağım. En son. Böyle kral şeyleri. Hmm. Ay. Hep bu güncellemeye göre yapmış. Ne için yapmış acaba? Hmm. Ha, bizim zilimizdeymiş arkadaşlar. Balkon falan da yapmış. Bayağı iyi. Şimdi bu parkurun sonunda ne var ona bakacağım. Admin'in videosu. Bu arada admin sıfır sıfır yazdım. Biliyorsunuz ki oyun yöneticileri ve kreatörlerin sadece sıfır sıfır oluyor numarası. Hmm, burası. Ay keşke bilgisayardan oynasaydım. Bir dakika arkadaşlar. Ecoş. Ecoş nasıl çıkacağız? E- Ecoş. Aa, az önce ne güzel çıkmıştım. Heh, yaptık. Buradan da hop. Düşüyordum. Düşeceğim. Heh. Sonra gelen kendine gelsin. Düştüm arkadaşlar, yapamıyorum. Şimdi admin'in ikinci yerine gidelim. Admin. Admin. Maya ile Özgü'ye de bakacağız.
Ay burayı da merak ettim. Bir tane daha vardı. O nereye gitti? Bu arada Özgür T V'nin yüz katlı şey binasına bakmayacağız. Çünkü olmuyor. Benim uçağım olmadığı için. Tabii krater olmadığım için uçağım da yok. Ne? Ne yapacağım ben burada? yedi altı beş diyor, korkuyorum. Vuracak mıyım? Nasıl ateş ediliyor? Gel bakayım buraya. Çok yavaş ya. Nereden gideceğim? Zıplayamıyorum. Öl bakayım. Ay bakayım. Nisa. Öl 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 öl. Ben öldüm. Bay bay. Ben buradan çıkıyorum. Ne? Şimdi Özgür'e falan. Em, önce Maya'ya bakalım. Ben Özgür'ün yerlerini gezdim. Maya'nın var mı? Ha, glitchlere bak. Glitch'e falan bakacaktık. Flickr'a bakalım. Ay Flickr yazamadım. Sıfır sıfır. Yok, glitch'e bakalım. Nasıl yazılıyordu ya glitch? Şimdi Maya'ya bakalım. Aa, çiftliğe bakalım. Aa, hiç kimse gitmemiş çiftliğe. Maya'nın, aa, Maya'nın yerlerine hiç kimse gitmemiş. Hayır, şu an tamam anladım. Okey. Çiftlik bura mı? Ne yazmış buraya? Maya ya. Ma buranın fotoğrafını çekeceğim. Dur. Ben zıplamak istiyorum. Hayatımı seninle Maya yazmış buraya, çekelim hadi. İşte paylaş. Beni Yoni'den de takip ederseniz. Bir dakika, ben böyle bir fotoğraf paylaşmadım. Ben bir gün önce oyuna girdim mi? Hatırlamıyorum.
Bu ne? Ay bu ne ya? Herkes hayalet koyuyor. Evet, Maya'nın bu kadardı. Şimdi Maya'nın ay öbür şeyine bakalım. Ne oluyor be? Ee, Maya'nın öbür şeyine bakacağız. Neyine de? Heh, oyununa. Maya. Bu arada arkadaşlar bu videoyu hiç kimseden görmedim. Direkt Özgüç T V'nin videosunu izlerken böyle şey kendi şeyinde A V M'sinde video çekiyordu. Ben ki bazı kreatörlerin falan şeyine mi baksam? Ben buradan çıkmak istiyorum. Maya abla ne yaptın sen böyle? Hı? Zıplayamıyorum da. Birisi beni kucağına alsın gelip. Böyle bir kadar. Heh, buradan kapı var. Aa, akıntı beni atıyor. Bebek olamıyorum ki. Şarjım da az. Kaldım mı böyle? Bunun yanından çıkıyorum zaten. Küçük bir şeymiş. Özgün'ünküne bakmayacağım. Çünkü Özgün'ünkünü ben gezdim. Şimdi Nimda'nın yoktu değil mi? Um, Velix'ininkine bakalım. Nereden bakıyorduk? Ha. Velix'i. Hmm, Velix'inin yokmuş. Uppa'ya bakalım. Yok olmadı. Çüş. Hangisine bakalım?
Hepsine bakalım. Şu lavın olduğu yere bakacağım. Parkurmuş. Hoppa. Biliyorsunuz ki Boy bir yönetici. Kendi reklamını koymuş buraya arkadaşlar. Ay hayır, yarışmak istemiyorum ben. Ben yarışmak istemiyorum. Ay zıplıyor bu. Ay bu ne? Ay ittiriyor beni. İttiriyor. Ay ne oluyor? <laughs> Arkadaşlar. Allah'ım yarabbim. Ya bu zıplamasın. Ben zaten zıplamayı biliyorum aşko. P K X'de benim zıplamadığımı sanıyor galiba. Yok ben bunu yapamıyorum ya. Up. Up yazmış. Arkadaşlar burayı yapan bilen var mı? Yapsın, yazsın yorumlara. Bu videoya çok az like isteyeceğim. Çünkü bana çok like gelmediği için. Bak sinir oluyorum. Süreli yapacağım bu sefer. Süre bitince nereye kadar gelebileceğim acaba? Ya! Oh! Ben direkt buraya gidip buraya petimle geçeceğim. İnat koydum çünkü. Benim. Ne oldu benim şeylerime? Benim bu kadar yoktu. Aa! Reklam. Aa, bir. Şimdi ne yapacaktık biz? Pet çıkartmıştım ben. Petim nerede? Petim ha. Çekilişe koydum, peti çıkardım. Merak etmeyin arkadaşlar, bir şey olmayacak petinizi. Ay bu ne çok güzel, ben bunu vermek istemiyorum. Ama zorundayım, vermek zorundayım. Sen benim zor zamanlarımda yanımda olacaksın. Hii, petim yanıyor. Petim nerede? Petciğim. Bak sen çekiliş petisin. Sana bir şey olmasın. Ama çekilişe yorum at. Burada arkadaşlar yorum atmadığınız için o videoya ben artık çekilişi iptal edeceğim yani. Şu dans elini kapatayım. Ha.
Yukarı çıkamıyorum. Şuradan. <gasps> Lava değdim. Ay, aa, lava deyince böyle oluyor arkadaşlar. Ne yapacaktım? Ama buraya değersem. İneyim bakayım buradan. Değmeyeyim. Değme, değme. Yok, ben yapamıyorum arkadaşlar. Up oyun bu, bu şeyini yapana helal olsun. Ama petine binmeden. Doğruca yaptım diyeceksiniz. Bir dakika çıkayım şuradan da videoyu sonlandıracağım. Çekiliş petim de geldi. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.